Herkese iyi günler arkadaşlar. Sizinle yeniden ben Cafer ve Elden Ring serisine devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir zırh setini nereden alabiliriz onu göstereceğim. Demek Kraliyet Kalıntıları zırhı seti, İngilizcesi Royal Remains set işte. Bunun için arkadaşlar mapta göstereyim. Bizim gitmemiz gereken yer mapta gel bura Albinorların köyü olacak. Mapta da göstereyim. Burası arkadaşlar. Şimdi bura biz ışınlanalım. Yolda da anlatacağım. Demek ilk başta bizim bu değirmi masa olan yerden başlayacağız. Orada NPC ile konuşup ve direkt buraya atlayacağız, ışınlanacağız. Burada yapmamız gereken çok az bir iş var. İlk önce bunu keselim. Anlatacağım size hepsini. Bunu kestik arkadaşlar. Az ileride bir tane küp var. O küpe yaklaşacağız. Bu küpü çok fazla vurmak gerek değil. Sadece bir kere. Bir kere de göstereyim mapta yerini size unutmamanız için. Ha bu da burada. Bu küpe bir tane vuracağız. Bu küpün içinden bir tane arkadaş çıkacak. Böyle ağzı açık kalan bir tane dede çıkacak. Ağzı da artık neden açıksa. <laughs> Ondan sonra yine geri döneceğiz. Bu değirmi masa malikaneye işte döneceğiz. Burada bizi bir tane fantom karşılayacak. Bu fantomla da kavga ettikten sonra gidip setimizi alacağız. Bu kadar basit. Bu fantom biraz kendini kötü, bize karşı kötü davranıyor. Biraz dikkatli olun. Kestik. Bizi yeniden bu malikanenin normal haline getirecek. Ve daha sonra artık gidip setimizi alabileceğiz. Normal hale döndü malikane. Şimdi gidip setimizi alabiliriz. Bu setin iyi yanı nedir arkadaşlar? Hayat puanımız %18'e düştüğünde sürekli %8, %8 değil 8-8 hayat puanı dolduruyor. Oyunun ilk başlarında almanızı tavsiye ederim. Çünkü böyle çok iyi bir zırhtır. Oyunun evvelini ve ortalarına kadar bununla oynayabilirsiniz. Daha sonra artık bu Blade'in falan seti gelecek. DLC hiç konuşmuyorum. Orada daha çok güzel iyi setler var. Ama böyle bunu alıp kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Görüşürüz.